Merhaba arkadaşlar. Bugün Erdek plajına geldik. Biz hala Bandırma'dayız. Hatta şu anda kediler üstümüze geliyor. <laughs> Ortamızda bir kedi. Anneni mi arıyorsun sen? Anneni mi arıyorsun? Yavru kedi. Burada da üç oldu. Şuralarda da kedi cennetine dönmüş bu köşe.
Evet, sahil nasıl peki?
Yemek mi istiyor?
Sahili göstermek ister misin?
Yemek mi istiyorsun sen? Yemek istiyor bu bence.
Eyvah, seni görünce şimdi.
Anam.
<laughs>
Ana.
Beni sev beni diyor galiba, eyvah.
<laughs> Hoşça kal, ben gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Yemek yok bizde. Anam gidiyor. Evet arkadaşlar, şu anda kedi istiyor. Deniz de şurada ama. <laughs> Sana da geliyor. İkincisi de kaldı.
Evet, deniz çok güzel görünüyor değil mi?
Ayakkabımı mı yıkıyorum ben ama?
Keşke yaz olsa da girsek Ecem, değil mi?
Ay şu kediye bakın. <laughs>
Köpek de orada güneşleniyor sanırım.
Anam bırak beni ya.
Ama bu bize sardı sanki.
<laughs>
<laughs> Bize doğru geliyor.
Bu kediden kurtulalım, devam edelim bence.
Evet, hoşça kal kedicik sana.
Anam. Geliyor. Anam geliyor mu?
Bizi gördü yine. <laughs>
<laughs> Kucağı açma, nereden gördün bizi?
Bize doğru mu geliyor, annesine mi gidiyor anlayamadım.
Bence annesini özlemiş o ya. Tamam. Gelme şu köşeye.
Yapraklara ne diyorsun Ecem? Çok güzel değil mi? Süpürmemişler gerçi ama yine de güzel.
Yaprak köşesi dönüşmüş.
Hadi gel yürüyelim birazcık bakın.
Biz şundan kaçalım.
Havanın güzelliğine ne diyorsun?
Güzel. Güneş de tam zamanında çıkmış. Anam.
Aman, bir şey daha gördüm.
<laughs>
Bir köpüş. Güneşlenen bir köpüş yapraklarla bütünleşmiş. <laughs>
Hiç olalım uyuyormuş.
Evet, sessiz olalım. Rahatsız etmeyelim.
Arkadaşlar. Deniz çok güzel olmamış. Güneş de şuraya çarpmış. Tam gözüküyor.
Evet.
Denize bakın siz, denize.
Girelim mi, ne dersin?
Montuma mı ıslatayım?
<laughs> Bikinilerini giymedin mi yoksa?
Bikini getirmedik buraya.
Aa, tam bikini giyme ve denize girme havasıymış.
Bakar mısınız? Toprak.
Evet. Tabii denizin dalgalardan gelen yosun kalıntıları da kötü olmuş.
Burada bile var.
Evet.
Şuralara gel.
Ama yazın buraları çok güzel oluyor.
Ben bir şeye bakacağım ama. Arkadaşlar burada bakar mısınız? Ne bulduk? Çok güzeller değil mi?
Bunlar neymiş ya?
Gül.
Ama gül sanırım. Eline dikkat et. Dikeni batmasın.
Ana. Kendi miydi?
Battı mı?
Kendi mi?
Tabii ki.
Yok.
Tabii ki. Battı mı?
Tamam dokunmayayım.
Evet.
Yok bak.
Ama tomurcukları çok değişik değil mi? Sanki bir meyve gibi. Değişik tomurcukları varmış.
Büyüse domates olur bunlar.
<laughs> Domates gibi, evet. Ama değil.
Tarlaya benziyor.
Evet.
Şuralarda da dolu.
Evet, değişik bir gül cinsi galiba. Dikkatli ol, ellerine batmasın.
Bye bye. Tamam. Bacağıma da batabilir. Biz şuradan çıkalım.
Evet. Ama güzelmiş.
En iyisi.
Değil mi?
Evet.
Hadi yolumuza devam ediyoruz.
Evet.
Şu anda değişik bir şeyler keşfetmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Sizin için.
Bakar mısınız? Şuralarda da var derken.
Yazdan kalan yeşillikler bunlar.
Şuralarda da var derken.
Ay, Gonca güle bak. Bak şu gonca gül. Çok güzel açmış.
Evet.
Açmak üzere yani. Açmaya çalışıyor.
Şu anda kameradan nasıl <laughs> gözüktüğüne da bakın.
Evet.
Çok güzel. Ağaçta bir sürü salyangoz var.
Açınca çok güzel oldu.
Bakar mısınız?
Aa.
Şurada iki tane.
Evet. Burada da yavruları var.
Elime almayı isterdim ama yukarıda var mı bakalım.
Evet. Öbürlerinde var mı? Bu tarafında da var mı? Bu tarafta.
Var.
Aa, büyük var orada. Dur bakayım.
Burada daha büyüğü var bu taraf.
Dur bakayım. Aa.
Şurada da var.
Oo, Ecem orada bir sürü varmış.
Gidelim.
Bak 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 bak. Görüyor musunuz?
Evet.
Aa, burada da var.
Evet.
Aa.
Salyangoz mu? Ben size bir tane daha göstereyim.
Ağacın renginde oldukları için çok fark edilmiyorlar değil mi?
Şöyle gidelim. Biz şurada bir salyangozcumuzu.
Orada da mı var?
Şurada.
Elin, evet. Renkleri bu biraz daha koyusu.
Evet.
Burada ağacın içinde de var. Oo, sarmış onlar bir sürü.
<laughs> Salyangozlardan yuvası ağaç olmuş.
Evet.
Ne güzel değil mi?
Ben
O çiçeklerden, güllerden burada da var bak.
Ana. Evet.
Çok güzel görünüyor.
Şu geriden beri gör.
Evet.
Şurada da devam ediyor.
Evet.
Kendi bakacak diye ben çekildim.
Yola devam ediyoruz.
Evet. Salyangoz yolundan <laughs> sonra.
Hadi yolumuza devam edelim.
Evet.
Bakalım daha değişik şeyler görürsek.
Evet. Göstereceğiz. Görüşürüz. Şu anlık ama.
Tamam.
Daha tekrar geldik ve kocaman deniz analarını size göstermek istiyorum. Ama cidden kocaman.
Gel bakalım, yakından bakalım.
Şuna bakın bir önce bence. Bence önce en büyüğüne bakalım. Bakar mısınız?
Oo.
Dev dev.
Bu gerçekten anası galiba. <laughs>
<laughs> Ana zaten var sonunda ya.
Değil mi? Evet ana. Bunlar da yavruları galiba. Bu küçükler de.
Evet. Ama daha çok büyükleri var. Daha var büyükleri ama. Gidelim.
Şurada var.
Şimdi kenarında kenarında.
Oo, bir sürü. Karaya vurmuş bunlar. Oo. Çok kocaman. Daha aşağıda da var.
Bir de
Denizin güzelliği arkadaşlar. Çok güzel bir mis gibi bir hava.
koşarak düşme.
Biz de hava almaya geldik. Ecem de yürüyüş yapıyor şu anda. Tabii kendini böyle
İşte böyle düşüşler oluyor.
kumlara atarak tabii.
İyice gitmiş olanları.
Burayı beğendin mi Ecem?
Evet. Tatlım.
Evet, taş sektirdik. Taşlar topladık.
Ben iki kez sektirdim.
Şimdi istikamet neresi bakalım, başka bir yere doğru ilerliyoruz.
Evet arkadaşlar, bir yolda ağaç gördük. Çok değişik, içi bomboş. İçine hatta daha ekmişler bile otlarını.
Aa, çok ilginç.
Toprak koymuşlar.
Arkası da görünüyor.
<laughs> Orada da delik var.
Ama ağacın tamamına bakar mısın? Ağaç kocaman bir ağaç. Ama
Üstüne böyle tabela gelince tamamen olmuş. Her şey var.
gövdesi tamamen gitmiş oradan.
İçine girerim ben bunun.
Evet, resmen sığarsın içine.
<laughs> Merhaba.
<laughs>
Yok vazgeçtim. İçinde cam varmış.
İçi geçmiş bu ağacın bence.
İçinde cam varmış, vazgeçtim.
<laughs> Evet.
Çok değişik var. Burası da delik bakın.
Yaşlı. Sanırım yaşlı bir ağaç Ecem.
Farelere çok güzel yuva.
Oldukça yaşlı bir ağaç bence.
Farelere çok güzel yuva. Değil mi?
Evet, çok da güzelmiş ama.
Fareler çok güzel yuva olur burada. Onlar için fazla büyük ama buradan da bir açıklık var.
Evet.
Wow. İçi bomboşmuş. Şurası bile boşmuş. Biz eve giderken çok garip şeyler bulduk bugün.
Evet. Hadi bakalım değişik bir şeyler bakalım. Başka bir yere doğru ilerliyoruz. Görüşürüz şimdilik.
Evet.
Şimdilik gidiyoruz. Tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.